Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle Gökberk Demirci fanının bir paylaşımını, yani yazdığı bir mesajı okumak istiyorum. Gerçekten çok kızmışlar arkadaşlar Gökberk Demirci'nin kızla olan fotoğrafına ve fanı neler yazmış onu size okumak istiyorum. Bu haberler her yerde atılıyor arkadaşlar. İyi misiniz? Gökberk ile arkadaşı yana yana gelemezler mi diye yazmış. Arkadaşlar gerçekten Gökberk Demirci'nin arkadaşı olabilir. Bildiğiniz gibi bugün bu fotoğrafı Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabında paylaşmış. Hiçbir açıklama yapmamış arkadaşlar kimliğiyle ilgili. Fakat biz Özge Yağız'la birlikte olacağına inanıyoruz. Ve bu bir arkadaşı olabilir. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.